Olsun kıymetli kardeşler. Ela inne ahsenel kelam ve eblegal nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen bihi ve tekrimen li fekhameti şan şeref safi fekal azze ve celle min qailen muhbiran ve amiran. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı ve bütün inanan kardeşlerimizi affeyle. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen buyuruyor ki, muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve ihtiyaç sahibi olanlara yardım etmeyi emrediyor. Her türlü hayasızlığı, çirkinlikleri, fuhşiyatı, zulmü yasaklıyor. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.